Merhabalar arkadaşlar. Bugün Denge oyunu oynuyoruz. Burada bir tane fabrika hatası var. Şöyle görün. Arkadaşlar şöyle yanlış dizmişim. Hadi o zaman oyuna başlayalım. İlk sen. <laughs>
<laughs>
Sen.
Ekip oyunu gibi oldu resmen.
Ay.
Hayır, alttaki... Ha, pardon.
<laughs> Vardı. Pardon ama. Aldın mı?
<laughs> Hayır, sen al.
Niye? Ben seninkini alıyorum ya.
Alma.
Hadi. Hadi, hadi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim anneciğim. Aa, ben bir yeri seçmiştim şuradan. Sıra sende. <laughs> Ruhum daraldı.
Aa, pardon.
<laughs>
<laughs>
Ay bir dakika pardon. Şuradan. <laughs> Şöyle.
Geçmiş olsun.
Sen masayı kıpırdattın ya.
Tabii canım, zaten ben masayı kıpırdatmışımdır, üflemişimdir, ben yıkmışımdır yani, sen değil.
Evet sen yıktın.
Kesin öyledir.
Sen görmedik. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Yine bir yenilgiyle kapatıyoruz. Ne yapalım? Kader.